Özellikle ulaşım, bankacılık ve hastanelerde sorun yaşandı. Sinan Kunter İstanbul Havalimanı'nda yayın için hazır. O noktaya gideceğiz. Sinan, nedir oradaki durum?
Ahmet, bir saat öncesine göre fırtına çok daha kontrol altına alınmış durumda diyebiliriz İstanbul Havaalanı'nda. Bir saat önce buraya geldiğimizde özellikle uçuşu iptal olanların check-in kontuarlarında yarattığı uzun kuyruklar vardı. Nerelere uçuşlar iptal olmuştu? Özellikle Avrupa ülkelerine, ki onlar arasında Almanya uçuşlarını çok yoğun olarak görüyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz mevsim de özellikle gurbetçi vatandaşların Türkiye'ye çok fazla gelip gittiği bir dönem ve özellikle o Almanya uçuşlarının iptal oluşu pek çok gurbetçi vatandaşın burada beklemesine yol açmıştı. Tabii aynı şekilde şu anda turizm sezonundayız. İstanbul'a ve İstanbul üzerinden Türkiye'nin diğer şehirlerine gelen pek çok yabancı da var burada uçuşu iptal olan ve sıralarda beklemek zorunda olan. Panolara baktığımız zaman pek çok sarı ibare ile cancelled, yani iptal uçuş olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Türk Hava Yolları sadece 84 uçuşunu iptal ettiğini açıklamıştı. 84 uçuşta tabii binlerce yolcu anlamına geliyor. Bu yolculardan bazıları aktarmayla İstanbul'a gelen yolcular. Onların uçuşlarının tekrar düzenlenmesi için, tekrardan planlanması için Türk Hava Yolları şu anda kriz durumuna geçmiş durumda ve bu krizi de şu son yarım saat 40 dakikadaki yaptıkları işlemlerle bir parça daha kontrol altına aldılar. Şu an gördüğünüz alan J kontuarı, burası tamamen boştu ve sadece şimdi uçuşu iptal olan yolculara ayrılmış durumda. Buraya gelen ve uçuşu iptal olan yolcuların gerekiyorsa otel işlemleri, gerekiyorsa uçuş değişim işlemleri ücretsiz olarak yapılıyor ve yolcuların mümkün olduğunca, o uçuşu iptal olan yolcuların mümkün olduğunca bu krizden az etkilenmesi sağlanıyor. Yahya Üstün, Türk Hava Yolları basın müşaviri, Twitter hesabından yapmıştı açıklamayı. Türk Hava Yolları önlem amacıyla, diğer uçuşların aksamaması amacıyla bu 84 uçuşu iptal ettiğini belirtmişti. İptal edilen uçuşlara baktığımızda çoğunlukla Avrupa ülkeleri ama Türkiye içinde de yurt içi uçuşların da bazılarının iptal olduğunu görüyoruz. Yine yaklaşık 45 dakika 1 saat önce burada uçuşu iptal olduğu gözükmeyen kişiler de özellikle kiosklarda kendi check-in işlemlerini yapmak istedikleri zaman elektronik olarak ya da mobil uygulama üzerinden çeşitli sorunlarla karşılaşabiliyorlardı. Soyadı, PNR numarası, yani rezervasyon numarası uyuşmazlığı gibi çeşitli sorunlarla karşılaşabiliyorlardı ama bunlar da gitgide Azalıyor diyebiliriz. Özellikle uçuşu gerçekleşecek kişiler için veya uçuşunun durumunu merak eden kişiler için mutlaka mutlaka Türk Hava Yolları'nın web sitesi üzerinden uçuş durumunu kontrol etmesi öneriliyor. Çünkü pek çok yolcu uçuşunun iptal olduğunu İstanbul Havaalanı'na geldiği sırada metroda ya da hava yoluyla, karayoluyla gelirken öğrendi. O yüzden biz de bir kez daha uyaralım. Şayet bugün uçuşunuz varsa herhangi bir noktaya, yurt içi ya da yurt dışı mutlaka mutlaka Türk Hava Yolları'nın uygulaması üzerinden durumunuzu kontrol etmenizde fayda var.